Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde değişkenler konusunu işlemiştik. Değişkenler konusunda ne yapmıştık? Değişken veri tiplerinden bahsetmiştim. String metinsel ifadelerden, integer int yani tam sayılı ifadelerden ve float ondalıklı sayılardan bahsetmiştim. Print komutundan bahsetmiştim. Bu değişkenleri ve print komutunu bir adım daha ileriye taşıyayım istedim. Değişkenler konusunda boolean değişkenini anlatacağım ve print fonksiyonunu daha detaylı anlatmaya karar verdim. Ve üçüncü ders olarak da bunları yapalım. Şimdi ben Jupyter'imi başlattım arkadaşlar. Şimdi şuradan linkimi alıyorum, kopyalıyorum ve Chrome'a giriyorum. Chrome'dan başlatalım ve yeni bir proje açalım. Bu projemize ne diyelim? Ders 3 diyelim. Ders 3 değişkenler. Ders 3, şöyle diyez işaretiyle yapalım. Ders 3 ne diyelim? Değişkenler ve print detaylı anlatım diyelim buna. Detaylı anlatım. Bu projemizin adı bu olsun. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle boolean veri tipini anlatalım. Boolean veri tipi arkadaşlar mantıksal ifadelerdir. Doğru ya da yanlış, 1 ya da 0. Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Öncelikle bir değişken tanımlayalım. Mesela x diyelim. X eşittir true diyelim arkadaşlar. True. Bu artık ne oldu arkadaşlar? Bunun tipi boolean oldu. Yani mantıksal bir veri tipi. Şimdi bunun tipini bir ekrana yansıtalım. Bakalım hep birlikte görelim. Type diyelim. Type x diyelim. Ve bunu çalıştıralım arkadaşlar. Bakın boolean veri tipi kısaltma olarak yazıyor. Normalde boolean şöyle yazılıyor. Boolean şeklinde yazılıyor. Burada kısaltmasını gösteriyor. Boolean veri tipi, hatta string'de de normalde string bu şekilde ama str olarak gösteriyordu. Integer'da int integer'dı fakat bizde int olarak görünüyordu tipte. Kısaltma olarak boolean'ı bool olarak gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bunlar bizim ne işimize yarar mantıksal sınamalar? Bunlar daha çok karar yapılarında işimize yarar. İleriki derslerimizde zaten göreceğiz karar yapılarını. Eğer bu böyleyse bunu yap. Eğer bu bundan büyükse ya da eğer bu bundan küçükse ya da bu buna eşitse ya da bu buna eşit değilse bunu yap. Buna karar ver gibi birçok işimize yarayacak arkadaşlar boolean veri tipi. Dedim ki true ya da false. Arkadaşlar aslında true ya da false dediğimiz olay 1 ya da sıfırdan ibarettir. 1 ya da 0. Yani 1 olması onun true yani doğru olduğunu, 0 olması ise onun yanlış olduğunu gösterir arkadaşlar.
Şimdi true dedik. Bakın true. Bir de y diye değişken oluşturalım. Y'ye de false diyelim. Bakın bu da yanlış olduğunu gösteriyor. Küçük bir örnek yapalım. Mesela ne olsun? Ehliyet kontrol olsun. Mesela bir insanın ehliyetinin var mı yok mu olduğunu kontrol edelim. Mesela bir değişken oluşturalım. Ehliyet kontrol diyelim. Eşittir. Buna 1 veya 0 da atayabiliriz. Var ya da yok anlamında. Ama bu integer tipinde olur. 1 ya da 0 atmamız. Mantıksal açıdan integer olmaz. Boolean olur ama program bunu direkt integer olarak kabul edecektir. Hatta bakalım bir mesela type diyelim. Ehliyet kontrol diyelim arkadaşlar. Enter'a basalım. Bakın int olarak kabul etti. Biz ne yapacağız buna? True diyeceğiz. True. Şimdi arkadaşlar bunu run diyorum. Evet, boolean olarak gösterdi. Biz burada normalde arkadaşlar şöyle yapıyoruz. If kullanıyoruz. Eğer işte ehliyet kontrol 1 ise işte şunu şunu yap tarzında. Ama şu an bunu görmeyeceğiz. Kafanızı hiç karıştırmayalım. Print fonksiyonundan yola çıkalım. Print diyelim. Ehliyet kontrol. Direkt şunu kopyalayalım. Uğraşmayalım yazmayla. Ehliyet kontrol eşit eşittir. Yani eşit mi true'ya? Hatta şöyle de diyebiliriz. 1'e eşitse bize true desin mesela. Bunu ne yapacak arkadaşlar? 1'e eşitse true olduğu için evet eşit diyecek, true diyecek. Bakın arkadaşlar. Run diyorum. Bakın karşımıza true olarak gösterdi. Sıfırsa bakın false olarak gösterdi. Neden? Şunu ifade ediyor. Ehliyet kontrol 0 mı burada? Bunu soruyor. 0 mı arkadaşlar bakalım. Yani 0 dediği false mu? Hayır, false değil, true. Dolayısıyla bize yanlış değer döndürüyor. Yani false değerini döndürüyor. Şurada 0 belki kafanızı karıştırabilir ama şöyle yaparsak daha iyi anlayabilirsiniz. True. Yani bizim ehliyet kontrolümüz true mu? Evet, true. Değişkenimizin değeri true. Şimdi print fonksiyonunda bakıyor. Ehliyet kontrol true mu? Yani soruyor. Doğru mu? Burada true değerini verecek. Neden? Ehliyet kontrol değişkeni true mu diyor. Bakalım true mu? Evet, true. Yani doğru. Dolayısıyla sonuç doğru çıkacak arkadaşlar. Bakın true. Peki biz şöyle sorsak. Ehliyet kontrol false mu? Yani yanlış mı? Hayır diyecek. Yanlış değil. Bu sefer false çıkacak. Bakın neden? Çünkü ehliyet Ehliyet kontrol değişkeni true arkadaşlar. Yani doğru. Doğru olduğu için biz soruyoruz. Yanlış mı diyoruz? Hayır, doğru. Dolayısıyla bize false değerini veriyor. Yani o yüzden buraya 1 ve 0 koydum. 0 demek false mu demek? Bakın false mu? Hayır, true. Peki true mu diye sorsak, yani 1 mi? True mu? Evet, true diyecek. Yani true değerini verecek arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada boolean değişkeni bu şekilde mantıksal sınama arkadaşlar. Biz bunları daha çok kontrol yapılarında, yani karar yapılarında, yani if'lerde, eğerlerde kullanacağız. Eğer, Türkçesi eğer da programlama yaparken if diye kullanacağız. Şimdi burada if'i kullanmamın sebebi kafa karışıklığı olmasın. Şimdi bir de isterseniz daha detaylı print fonksiyonunu görelim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Print diyelim. Biz print'te daha önce ne yapmıştık? Bir ekrana veri basmıştık. Ne demiştik? Merhaba Python demiştik. Merhaba Python. Merhaba Python. Run dediğimde merhaba Python'dı. Şimdi arkadaşlar ben istiyorum ki bu merhaba Python'ı diyelim şunu yapalım. Birleştirme operatörü kullanalım burada arkadaşlar. Şunu siliyorum. Hatta şu alt satıra gelelim. Birleştirme operatörünü kullanalım. Yani print fonksiyonunda birleştirme operatörü nasıl oluyor? Şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela Ünsal diyelim. Bakın virgül, bir tane daha tırnak açıyorum. Durmuş diyorum. Bakın burada birleştirme operatörü virgül arkadaşlar. Run diyorum. Bakın Ünsal Durmuş olarak birleştirdi. Hem de arada bir boşluk koymamama rağmen kendisi bir boşluk ekledi arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yapmak isteseydim, Ünsal Durmuş'un arasına bir virgül koysaydım ya da bir tire koysaydım ya da bir ters slash koysaydım bunu yapabilir miydim? Evet. Peki onu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Onu da virgül diyorum. Sep komutuyla arkadaşlar. Sep komutu. Sep diyorum eşittir. Bu ikisini neyle ayırsın? Bakın. Mesela tırnakla ayırsın. Run diyorum arkadaşlar. Bakın ikisinin arasına ne yaptı? Tırnak ekledi. Ya da diyelim slash işaretiyle ayırsın. Bakın run diyorum. Bakın ikisinin arasına bir slash işareti ekledi. Ya da bunu direkt birleşik yazalım arkadaşlar. Run diyorum. Bakın gördünüz mü? Aradaki boşluğu kaldırdı. Ya da araya diyelim şöyle yapalım. Alt alta yazmak istiyoruz bunu. Alt alta yazmanın formülü ters slash, bakın n işareti. Bu alt alta yazmak manasına geliyor. Run diyelim. Bakın alt alta yazdı. Ya da ikisinin arasında bir tab kadar boşluk bırakalım.
Bunu tab'ın T'si manasında T ekliyoruz arkadaşlar. Bakın ikisinin arasında bir tab boşluğu kadar boşluk ekledim. Sep kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bir de sep ile alakalı şöyle bir şey yapalım. Ben bir resim eklemiştim masa üstüne. Bir de ona bakalım arkadaşlar. Nerede bu? Hece ölçüsü. Edebiyattan aklıma böyle bir şey geldi. İşte gah eserim, işte slash yerler gibi bir aşağıya iniyor. Gah tozarım yollar gibi. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Print diyorum. Print. Parantezimi açtım. Gah eserim. Gah eserim. Bakın virgül birleştiriyorum. Yerler gibi. Peki virgül arasına ben slash işareti koymak istiyorum. Hece ölçüsü olduğu için. Sep diyorum arkadaşlar. Eşittir. Ne yapacaktım? Slash işareti koyacaktım. Bakın gah eserim yerler gibi. Gah tozarım yollar gibi. Aynısını kopyalıyorum. Aşağıya iniyorum. Gah tozarım yollar gibi. Daha sonra arkadaşlar gah akarım seller gibi. Gah akarım seller gibi. Gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni aşk neyledi. Bakın burada run diyorum. Aynısı oldu arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Slash'ın bir öncesinde ve bir sonrasında arada boşluklar var. O boşlukları da aynen ekleyelim. Bakın slash'ın başına bir boşluk ve sonuna bir boşluk. Başına, sonuna, başına ve sonuna. Başına bir boşluk, sonuna bir boşluk. Tekrar çalıştırdığımızda bakın aynı şekilde boşlukları eklemiş oldu arkadaşlar. Şimdi burada birleştirme operatörü bu şekilde. Herhalde anlaşıldığını düşünüyorum birleştirme operatörünün. Bir de arkadaşlar şuna bakalım. Mesela print diyorum. Yıldız işaretiyle yazdığımız bütün komutları, yani bütün karakterleri ayırabiliriz. Bakın şöyle. Mesela Ünsal diyorum. Ben bunun her birinin arasında boşluk eklemek istiyorum. Normal şartlarda bunu nasıl yaparım? Şöyle yaparım. Ü virgül N virgül, hatta hepsini büyük yazalım. N virgül S tırnak içerisinde A virgül tırnak L sep diyorum, eşittir tırnak içerisinde boşluk ekliyorum. Şimdi bunu çalıştırdığımda benim istediğim gibi oluyor. Her bir karakterimin arasına boşluk koydu. Peki bunu daha basit bir yöntemle yapamaz mıyım? Tabii ki de yaparım. Print fonksiyonunu kullanıyorum. Arkadaşlar burada print'te yıldız kısmını kullanıyorum. Bakın yıldıza basıyorum. Daha sonra işte yazımı yazıyorum. Ünsal diyorum. Ve diyorum ki virgül sep diyorum. Eşittir. Ne yapacağım arkadaşlar? Burada boşluk işareti kullanacağım. Run diyorum. Bakın şu yıldız benim tek tek birleştirmeme değil de her birinin arasına, karakterlerimin her birinin arasına bu sep işaretini, yani boşluk işaretini eklemiş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu da yaptık print ile alakalı. Son olarak print'te arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Print diyorum. Bakın süslü parantezlerle virgül, mesela tabi bunu çift tırnak kullanarak yapıyorum. Süslü parantezlerle diyelim mesela şuraya şu süslü parantez bir değişkenin yerini tutsun. Diyelim Ahmet ile Ayşe Fatmalara gidecek. Öyle bir şey diyelim. Ama tabi öncesinde bir değişken oluşturalım. Pardon, şöyle bir değişken oluşturalım. A diyelim buna. Buna Ahmet diyelim. B diyelim. Eşittir. Ayşe diyelim. Bir de C diyelim arkadaşlar. C değişkeni. Tabi bunların her biri bu arada string oldu. A'da, B'de, C'de her biri string tipinde bir veri tipi. Kime gidecekti? Fatmalara gidecekti. Buna da Fatma dedik. Şimdi burada bizim yazmak istediğimiz şey aslında şu. Ahmet ile Ayşe nereye gidecekti arkadaşlar? Fatmalara. Şimdi burada ben format kısmını kullanacağım. Bakın şöyle arkadaşlar. Ahmet ile Ayşe Fatmalara gidecek. Gidecek. Biz burada bu Ahmet ve Ayşe'ye değişken atayarak buraya isim yerine değişkenin yerini tutacak süslü parantezler ekleyebiliriz. Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu Ahmet'i sildim. Bakın Ahmet'in yerine bir A değişkeninin yerini tutacak süslü parantez. Ayşe'nin yerine de Değişkenin yerine tutacak bir süslü parantez. İşte şu ile şu Fatmalara gidecek. Fatma değil de arkadaşlar. Buraya da yine Fatma'nın yerini tutacak süslü parantez koyarız. Bakın şu ile şu şunlara gidecek şeklinde. Daha sonra nokta diyorum. Format diyorum arkadaşlar. Format. Şöyle yapıyorum. Parantezimi açıyorum. Bakın bunun yerini tutacak kim? Şunun yerini tutacak A. A değişkeni. Virgül. Bunun yerini tutacak kim? B değişkeni. Virgül. Kime gidecek? Yani bunun yerini tutacak kim? C değişkeni. Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Run diyorum. Bakın Ahmet ile Ayşe Fatma Lara diyelim arkadaşlar buraya. Tırnak Lara. Şu tırnağı silelim. Evet. Run diyorum. Heh, şimdi oldu. Ahmet ile Ayşe Fatmalara gidecek. Şöyle yapalım. Mesela Ahmet yerine bakın değişkeni değiştiriyorum. Diyelim bu değişkenleri biz veri tabanından alıyor olalım. Yani burada normalde isim yazıyor olsak, değil mi? Veri tabanından alamayacağız. Burası sabit olacak. Ama şurada arkadaşlar, burada eğer değişkenden alırsak değişkene gelen değerleri ben veri tabanından çekiyorsam bu benim için çok kullanışlı olabilir. Ne dedim arkadaşlar? Ahmet ile Ayşe. Buraya Ali ile Veli. Veri tabanından Ali ile Veli geldi. Ali ile Veli Fatmalara gidecek olsun. Bakın şimdi run diyorum. Bakın Ali ile Veli Fatmalara gidecek şeklinde bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir tarih çalıştıralım. Şöyle tarihi neyle yapalım arkadaşlar? Tarihi en son şunu kullanarak şunun gibi bir tarih yapalım. Mesela veri tabanından gelecek deyince aklıma böyle bir örnek geldi. Mesela tarih çekecek olsun. Gün eşittir. Bunu diyelim veri tabanından çekiyor. İşte bugün ayın kaçı, 21 olsun diyelim. Ya da ileriki bir tarih olsun. Mesela 25 gün. Ay diye bir değişken oluşturduk. Buna da kaçıncı ay olsun arkadaşlar? Şöyle güzel yapalım. Buna da işte ne olsun? Üçüncü ay diyelim.
03 ve 2020 olsun. Yılda eşittir. Pardon, 2022 olsun arkadaşlar. 2022. Şimdi ben bunu print fonksiyonuyla nasıl basacağım? Print diyorum. Gün diyorum arkadaşlar. Gün, virgül. Artık bunları birleştirme yapacağım. Gün, ay ve yıl şeklinde bir birleştirme yapacağım. Normalde ben bunu birleştirdiğimde ne yapacak? 25.03 2022 aralarında birer boşluk olarak. Bakın. Şimdi ben istiyorum ki bunları noktayla ayırayım. Ne yapacağım arkadaşlar burada? Hemen öğrendiğimiz virgül sep komutunu kullanacağım. Eşittir nokta diyorum buraya. Bakın bunların her birini noktayla ayırmış oldu arkadaşlar. Şimdi burada bu dersimizde değişkenleri biraz daha detaylandırdım. Print fonksiyonunda detaylı anlattım. Bir sonraki dersimizde değişkenlerle alakalı ayarlar, işte bunları bölme, içerisindeki değerleri parçalama, birçok fonksiyonu büyük yapma, küçük yapma, yani metin bir değişkenin içerisindeki metni büyük yapma, küçük yapma, indekslerini alma, birinci indeksini alma, ikinci indeksini alma şeklinde değerlerle alakalı çalışma yapacağız. Bununla alakalı video yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.